Evet, yine enteresan bir durumla karşı karşıyayız değil mi? Arayalım bakalım Oğuz Bey. Lili'yi neden göstermiyormuş Işıl Hanım?
Efendim?
E, merhaba, Oğuz Bey'le mi görüşüyorum?
Merhaba, buyurun benim kim arıyordu?
Oğuz Bey, ben Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun ya, ilgilenmiyorum hiç. Teşekkür ederim.
Ee, aa yüzüme <laughs> kapattı. Daha ne anlat ya, yüzüme kapattı. Ne anlatacağımı bilmeden bakar mısın? İlgilenmiyorum ama ben ne yapıyorum? Bu konuda biraz yüzsüzlüğüm var biliyorsunuz. Tekrar arıyorum. Dur bir derdimi anlatayım.
Efendim?
Oğuz Bey, lütfen sizden bir şey rica edeceğim.
Ya yine mi siz, istemiyorum dedim hanımefendi.
Rica ediyorum. Bir saniye dinleyebilir misiniz? Bizde size ait bir emanet var Oğuz Bey.
Buyurun.
Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Ee, şu an evinizin önünde aracımız var, ekibimiz orada. Bakabileceğiniz bir pencere yahut kapı varsa sizden rica etsem e, araca gelebilir misiniz? Yani görebileceğiniz bir yerde, ekip de orada, aracımız da orada. E, size ait olan emaneti biz size ulaştırmak istiyoruz. Yani böyle bir sorumluluğumuz var.
Peki e, tamam geleyim ama yani kim benden bir şans istiyor ki? Yani benden şans isteyen kim?
Siz araca geldiğinizde zaten hani kendiniz size ait olan emaneti aldığınızda bunu e, öğrenmiş olacaksınız. Sizden ricam araca gelmeniz.
Yani nasıl olacak hiç bilmiyorum ama iyi, peki tamam. İyi.
Çok teşekkür ediyorum Oğuz Bey.
Geleyim ben. Bu ara az önce yüzünüze kapattım.
Sağ olun.
Kusura bakmayın, özür dilerim.
Rica ederim. Bekliyoruz sizi. Birazdan tekrar rahatsız edeceğim.
Peki.
Sağ olun.
Tamam.
Sağ olun. Evet, özür diledim. <laughs> Oluyor böyle şeyler. Yani insanlar dediğim gibi daha evvel de hani böyle herhangi bir şeyle karşılaştığımız zaman e, böyle birden karşımıza bir şey çıktığı zaman ay nedir ne değildir, dolandırıcı mısın, başka bir şey için mi arıyorsun, e, ne programı, izlemeyenler var. E, gerçi epey izlenen bir programımız. Bu arada e, fırsat buldukça seyircilerimize teşekkür etmek istiyorum, ediyorum. E, ilginiz için sonsuz teşekkürler. Çok teşekkürler. Ha, bu arada gelmiş. Evet, aracımızda.
Efendim?
Oğuz Bey, araçtasınız sanırım.
Evet, araçtayım.
Ben şimdi telefonunuza mesajla bir şifre gönderiyorum. Hatta gönderdim. E, aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
Bir, evet gördüm kasa yanımda şu an, evet.
Evet, o şifreyi girerek kasayı açarsanız size ait olan emanete de ulaşırsınız. Telefonu kapamayın lütfen. Ben de ne olduğunu merak ediyorum çünkü.
Peki tamam, bir bakalım.
Tamam.
Bu ne ya?
Ee, pardon, ne var?
Işıl mı? Işıl mı bu?
Ee,
Lili'yi mi merak etmiş?
evet, programımıza Işıl Hanım başvurdu. Ne var kasada, öğrenebilir miyim?
Yani e, Lili'nin, köpeğimizin e, tokası, tasması.
Tokası var, evet. Programımıza Işıl Hanım başvurdu. Ee, ben sizi programa davet etsem Oğuz Bey, gelseniz tanışsak, biraz sohbet etsek. Ee, daha sonra da arzu ediyorsanız hanımefendiyle de görüşebilirsiniz.
Ne anlattı ki size yani, ne konuştu bilmiyorum ama hani e, saçma saçma sapan bir şey yani. Tamam geleyim geleyim de yani o rezil olmaya hazır mı? Yani ben gelirsem o her yere rezil olacak, bütün Türkiye'ye rezil olacak ve ben oraya geldiğimde gerçekten onu bu yaptığına pişman edeceğim.
Ha Oğuz Bey, yani hani rezil olmak falan onları bilemiyorum yani ama ben davet ediyorum sizi. Sizinle tanışmak, konuşmak istiyorum. Peki yalnız mısınız siz şu an?
Hayır, ben e, yalnız değilim, ben evliyim. Eşim var.
Ha, evlisiniz.
Evet evet ben evliyim.
Anladım. Hmm. Ee, evet.
Evet, evliyim.
Ya peki yalnız gelebilir misiniz yani bu şey için programa?
E, sorun yok. Gelirim, eşim anlayışlı bir insan.
Gelirsiniz, tamam, tamam.
Bilmiyorum ama inşallah benim açıklayacaklarımı yayınlarsınız. Bunu da gerçekten sizden rica ediyorum.
Yani çok e, hani bir şey.
Yani çok sinirliyim şu an. Gerçekten çok sinirliyim.
Anladım, anladım, anladım Oğuz Bey. Ben sizi bekliyorum burada. Tamam, araç sizi benim olduğum yere getirecek.
Peki. Peki tamam, teşekkür ederim. Geleceğim peki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki.
Ya neler söyledi ya. Ha? Neler söyledi? Oo, rezil edeceğim falan filan. Yayınlar mısınız? E çok böyle keyfe keder vermediği sürece yahut hani e, ayıp sözler ekranlarda olmaması gereken e, diyaloglar geçmezse elimizden geldiğince zaten herkesin e, derdini nasıl dile getiriyorlarsa yayınlıyoruz.
Eşini almadan gelmesini rica ettim. Çünkü hani sonuçta Lili için başvurdu. Olay başka yerlere gitmesin diye. Evet. Gelsin görelim bakalım.